Sonbaharın bir tanrıçası olduğunu biliyor muydunuz? Eylül ayı geldi çattı. Ben de bu haftanın arketipini, pazartesinin arketipini sonbahar tanrıçası olarak karar verdim. Phthinoporon olarak geçen sonbahar tanrıçası aslında bir Horae, yani bir mevsim tanrıçası. Horae denen mevsim tanrıçaları kimi kaynağa göre Zeus'la Themis'in, kimi kaynağa göre ise Helios'la Selene'nin çocukları olarak geçiyor. Bunlar aslında doğal düzeni sağlayan, mevsimleri meydana getiren, gün ve geceyi düzenleyen düzenin tanrıçaları. İşte bunlar aynı zamanda Pan'la da ilişkili. Size bir pasaj okumak istiyorum Orfik Gizemler'den, Pan kitabımdan. Orfik Gizemler şöyle der: Gezdiği kırları keyif veren kutsal Pan gel. Gel sıçrayan çevik gezgin, gel yıldızlı ışık. Mevsimler yani Horae senin yüksek emrini beklerler ve senin tahtın etrafında zarif bir düzen içinde dururlar. Yani sanki Pan ortada durur ve Horae de mevsim tanrıçası onun çevresinde dans edermiş gibi anlatılır bu döngü. Bunlardan sonbahar tanrıçası Phthinoporon ise kalpleri yumuşatan, yüzlere neşe veren, hasatla beraber bizim yüreğimizi açıp kışa doğru hazırlayan bir tanrıça olarak betimlenir. Aynı zamanda sonbahar esintileriyle beraber aşkın güzel tonlarını da bize getirir. Turuncular, kırmızılar onun rengidir. Roma betimlemelerinde başının üstünde bir sepet tutar ve sepette üzümler var. Bu bağlamda Bacchus, Roma'daki ismi Bacchus, Helenler'deki ismi Dionysos, yani şarap üzüm tanrısıyla da yakından alakalıdır. Çünkü üzümler hasat edilecek ve sonra ferment edilip şaraba dönecektir. Bu bağlamda Phthinoporon hem hasatla alakalıdır, hem üzümle, Bacchus'la, Dionysos'la alakalıdır, hem de yüreğimizi açan ve keyifli esintileriyle beraber kış hazırlıklarında bizi motive eden bir tanrıça. Peki sonbahar size ne hissettirir? Sonbaharda bütün yapraklar yavaş yavaş sarardığında ve dökülmeye başladığında o romantik anda kalbiniz sizin de açılır mı? Yorumlarda buluşalım.